Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bir
Why?
C.
React.
React. Bugün özel bir video yapıyoruz. Çünkü yılbaşı iki bin, iki bin yirmi dördü arkamıza bırakıyoruz.
Hı hı. Yılbaşı özel.
Yıl sonu.
Yıl, aa evet, yıl sonu, ben karıştırdım. <laughs> Yılbaşı ondan sonra geliyor. Evet. Yıl sonu. O yüzden dedim ki içimden sizlerle gelin bir e, bu sene neler, nelere react yaptık.
Hı hı.
Bir şöyle bir bakalım.
Güzel.
Ve bir oyun oynayalım. Ben birkaç bir liste yaptım. Birkaç isim yazdım. React yaptığımız videolardan. Hep ikisini karşılaştırdım. İki videoyu.
Okey.
Bunların arasından da hep birisini eleyeceğiz, birisini seçeceğiz.
Aa, tamam.
Yani pick one, drop one.
Tamam. Ondan sonra son kalanları tekrar mı şey yapacağız?
Yapabiliriz, bilmiyorum.
Sonunda bir video kalana kadar.
Ay zor ama o çok zor.
Öyle zor.
Ama yapabiliriz istiyorsanız. O zaman başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Ben size şimdi ilk soruyorum.
İyi, tamam, başla.
Ben böyle bir bakmayın.
Ama kim şey yapacak? Sen o zaman şey yap.
Sen soracağım ama Yusuf mu söyleyecek ben mi?
Kim cevaplayacak?
İki, hepimiz, üçümüz de.
Ha, tamam.
Ben sadece yazdım. Ben um, şey hani şey yapmadım.
Uyuyacağım.
Okey.
Hı.
İlk düelimiz Gülşen Bal
Ee,
Oo.
ya da Demet Akalın Karıştıracağım uykularını.
tabii ki.
Bal.
Bal, ben de bal diyorum.
Bari.
O zaman üçe sıfır direkt balla ilerliyoruz.
<laughs>
Sar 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 beline, çal sazın olayım ellerine.
Bal çok güzeldi. Ballı bal öyle bir şarkıydı ki ben hala bile dinleyebilirim.
Bizim ilk çok dinlenen video.
Evet.
İlk göz ağrımız.
Evet, doğru.
Evet. <laughs> İlk, evet o, o bizim standartlarımıza göre çok izlenmişti.
Ya bizi şaşırtmıştı.
Evet, hiç beklememiştik.
Şimdi diyecekler bu sayıya mı şaşırmışlar ama <laughs> bize göre büyük bir sayı.
Ama bizim için, ama bizim için çok, evet, bize yüz izlen, izlenime bile alma, stream alma bile bizim için çok yüksek bir şeydi o zamanlar.
Aynen. Doğru, evet.
Hala bile öyle hani.
Ya
Evimizin dışında da izleyen varmış gibi.
Evet. Hele bir de o kadar o kadar yorumun gelmesi beni çok şaşırtmıştı.
Evet.
doğru.
Ne? O zaman balı seçiyoruz.
Evet. Bal.
O zaman direkt ikinci eceseckin Lambalar ya da Sıla mesela.
Kesinlikle bal. Tek tek gel ya, iki tane birden.
Aa, ay bilemedim şimdi.
Ama ama balda da mı kalabiliriz? Ha yok.
Hayır hayır hayır.
Şu an.
Bu şimdi ikinci.
Bal tamam. Demet Akalın'ı eledik. O şarkıyı.
Oo, lambalar ya da
Lambalar mı yoksa Sıla mesela. Sıla o şey hatırladığım şok olduğumuz video.
Evet, o
<laughs>
piç dediği video.
Lambalar da Lambalar da bu kanaldaki ilk videolarımızdan birisiydi.
Evet, doğru.
o zaman lambalar diyelim.
Ya ben de lambalar diyorum.
Lambalar mı diyorsunuz?
İlk göz ağrı.
Olur da bir daha dönersen hatırla, aşk kalır mı öksüz
Aramız.
Aynen.
Hani
Ben bir, bir o şok için ben aslında Sıla diyecektim de. Neyse siz ikiniz diyorsunuz zaten, o zaman lambaları seçiyoruz o
Ha.
no sıra değil.
zaman.
Sen kendin fikrini beyan
Hayır, ikiye bir
Hayır,
edebilirsin.
oluyor.
demokrasi lütfen iki bir.
ikiye bir oluyor o yüzden. O zaman lambaları seçiyoruz.
Tamam.
Lambaları seçelim.
Üçüncü, o bu biraz zor.
Hı.
Emrefel, Sana El Pençe Durmam mı?
<laughs>
Hmm.
Bayhan Tiryakinem mi?
Oo, birinci ve ikinci videomuz en çok izlenenlerde.
Emre Fel.
Evet. Bunların ikisini ekstra öyle koydum.
Bence.
Kesinlikle Emrefel.
Emrefel mi? Ben de Emrefel. Zor ama bence de Emrefel
Müşküle tabi zulüm, peki derdime dert ne diye? Beni anlamadın da kanatma canım ne olur.
diyorum.
Çünkü Emrefel bu yüzden. Çünkü o şarkıdan sonra Emre Fel'i ben dinlemeye başladım.
Evet. Ve Emrefel bizim o zamanlara, o zaman da e, Gülşen'i de geçmişti.
Evet.
Çok izlenmişti o video. Hala sanırsam en son en çok izlenen videomuz.
Ha- Hala en çok izlenen videomuz. Hı hı.
Sanarsın beş milyon öyle mi konuşuyoruz ki ama bize göre yüksek.
O yüzden bize göre büyük, çok.
Evet.
Çok güzeldi, evet. Sıradaki şarkımız Demet Akalın Dön Gece Olmadan mı? Simge Önümüz Yaz mı?
Tabii ki önümüz yaz.
Aa, Önümüz Yaz.
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş. Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
Ama şeydi, çok güzeldi. Bunun da hakkını vermek gerekiyor. Demet Akalın'ın o Dön Gece Olmadan çok hoşumuza gitmişti.
Dön Gece Olmadan. Güzel şarkı tabii ki.
Ama ikisini karşı, karşılaştırırsak ben de Simge Önümüz Yaz diyorum.
Evet, Simge'ninki daha güzel.
Bir kere hani o kadar çok topladı, yazık çocuğa.
Evet, onun klibinde öyle bir şey vardı.
<laughs> Evet, çok güzel bir yazlık klipti.
Sen öyle bir... <laughs> Çok güzel bir, evet çok yazlık bir klipti, evet.
Aynen. Hani ya böyle havuzda.
Çok güzel yazlık bir şarkıydı.
Hı hı.
Çok neşeli bir şarkıydı. O sıradaki iki erkek sanatçı.
Hı.
Kesin senin erkek.
Tarkan Yo
Aa,
ya da
Onun reaction mi çekmişiz be?
evet.
Edis Azar Azar.
Aa tabii ki Tarkan.
Ben Azar Azar diyeceğim.
Ben de Azar Azar diyeceğim.
O zaman iki bir azar azar.
Öyle bakma inanırım. Yalan yalan yalan. Kime sorsam şu halimi, harap harap harap.
Evet.
Tarkan'ı ne kadar sevsem de ikisini şey yaparsa ben Azar Azar benim daha çok hoşuma gidiyor.
Evet. Edis'i seçerim ben de.
O zaman Edis seçiyoruz. Okey. Hande Yener, Damla
Hı hı.
Oo.
mı yoksa Melek Mosso Balerin mi? Hatırlıyor musunuz onu?
Tabii ki hatırlıyoruz. Annesiyle çektiği video.
Evet ama zor.
Evet, o da çok güzeldi.
Güzeldi, hareketli şarkıydı ama Lale flopladı maalesef.
Ben Hande Yener diyorum.
Ben de tabii ki Hande Yener diyorum.
Hande Yener? Ben de Hande Yener diyorum.
Ama yeni bir yol buldum valla. Kızmak yok, gelme sen de beni bir kez anla. Ya ne sevmesi kalmadı ki hiçbir Damla bitti süresi, zorla zorla hep kavga.
Yani
Damla o havuz
Çok harika bir
havuzda
havuzda.
şarkıydı.
çektiği
Evet.
Evet, havuzda çekildi. Evet. A. Billie Eilish Lunch mı? Yoksa Rosé Bruno Mars A P T mi?
Aa.
A P T.
Evet.
Ben de bu, bu şeyde A P
A P T
Evet.
T
yani yılın en büyük
Ya.
diyorum.
hiti.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
Ama yılın şeyine bakma. Kendi, kendi şeyine bak. Hani kişisel,
Bir kere ben getirmiştim A P T'yi. İkimiz getirmiştik.
evet, ya öyle anlaşarak, evet.
Bu A P T kesin.
Delisi olmuştuk çünkü o zaman. Okey. Melike Şahin Canım Beni Çekti
Hı-hı.
ya da Bengübeker Bir Yol Bu.
Çok zor.
Bu zor.
Ama ben ikisine de yüksek puan vermiştim.
Çok zor.
Evet.
Ama
Ben, ben başlıyorum. Ben Bengübeker Bir Yol Bu diyorum buna.
ben de Bengübeker diyorum çünkü
Bir yol bu benden uzayan. Ben dursam yol gider aya. Taşlar mı?
bir yol boyu ben
Çok beğenmiştim ben de.
Evet. Hı hı.
yani en az bir ay non-stop dinledim.
Aynen. Bende de çok sarmıştı.
Bayağı dinledin mi sen onu?
Yani çok be, çok dinledim.
Hı hı. Hep replay'deydi bende.
Çok neşeli bir şarkıydı. Çok güzel bir
Evet.
Ve yaz sonuna çok yakışmıştı.
şarkıydı.
Hı hı.
Evet. Ben de okey. O zaman Bengübeker diyoruz.
Bengü Beker.
Ve son düellomuz. Aygün Kazimova S O S mi?
Efe! Hiç yani lütfen gerek yok.
Ya da Demet Akalın Aferin Bana mı?
S O S.
Evet. Tabii ki S O S.
<laughs> Aynen, ben de S O S diyorum. Tamam.
Suallar presse bir yandan, bütün gün stresse bir yandan, show business'te bir yandan, S O S.
Okey.
Hayır.
O zaman kazananlarımız Gülşen, Eceseckin Lambalar, Emrefel Sana El Pençe Durmam, Simge Önümüz Yaz, Edis Azar Azar, Hande Yener Damla, A P T, Bir Yol Bu ve S O S.
Tamam. Hı hı. Evet.
Şimdi bunların arasından herkes
Şimdi bunların arasından. Bir dakika.
bir dakika. Okey.
Yani şey yapalım bence. Kim kesin olmalı? Daha kolay. Kim kesin olmalı ilk beşte?
Okey.
S O S bitmiştir.
S O S, evet bence de S O S olması lazım ama Gülşen de olması lazım bende.
Yani ben
Hı hı.
kesinlikle Bal, S O S, sana en pençe durmam.
Emre aynen.
İlk üç kesin zaten benim.
üç.
Okey.
Tamam.
Yani
Bana kızmayın ama ben A P T'yi de almak istiyorum içine.
ama hmm, şimdi zor ama.
Çünkü benim kesi, benim kişisel şeyime göre A P T de bana çok yüksek.
O zaman diyelim bir şarkımız kaldı. En ya hazır hazır kesinlikle
Ama Azar Azar'ı da çok seviyorum ben.
Azar az ben de almam.
almam.
O zaman onu çıkaralım.
Bence ya önümüz yaz ya
Önümüz Yaz da güzel ama evet.
Evet ya. Ama şey de güzel. Bir yol bu. Ben onu daha çok
Evet, o da güzel.
bir yol buluyor alalım.
dinledim. Bence onu alalım.
Tamam, ilk beş belli o zaman.
Okey.
Bal, sana en pençe durmam.
Bal. Okey.
Apeti,
Okey.
bir yol bu ve S O S.
Bir Yol Bu ve S O S. Okey. Şimdi herkes Çünkü üçümüz anlaşamayacağız büyük bir ihtimalle.
Tamam. Evet.
Çünkü o yüzden herkes kişisel kendi bir top üçünü yapsın.
Zor.
Top üç olur, okey. Bir numara sadece sadece bir şarkı yapamazdım.
Benimki hazır.
Benimki de hazır.
Ay ama yine de zor.
<laughs>
Hazır mısınız? Siz biliyor musunuz?
Ben hazırım.
Hı hı.
O zaman başlayın siz.
Başla Jimmy.
Benim üç numaram S O S Aygün Kazimova.
Aa, okey.
Çok enerjik, e, bize Bakü'nün kapısını açan.
Aynen, evet, doğru.
Evet.
E, çünkü Azerbaycan'da gerçekten çok güzel şarkılar var ve sadece hani şu an Aygün'de kalmamalıyız, daha çok dinlemeliyiz bence.
Hı hı.
Evet.
S O S aşırı e, pozitif, enerjik ve ben, bana yazı hatırlatan bir şarkı.
Evet. Evet.
İki numaram Bir Yol Bu. Bengübeker.
Hı hı.
Bengübeker e, Sana Yıldızları Ödediğimden sonra muhteşem bir çıkış yaptı. Ama Bir Yol Bu şarkısı bende çok özel bir yere sahip. Çünkü o aralar pek iyi değildim psikolojik olarak. O bana şarkı çok iyi gelmişti. Bir numaramda Sana El Pençe Durma. Çünkü bana göre yılın en güzel şarkılarından bir tanesi ve bizim göz bebeğimiz, en çok dinlenen şarkımız,
Hı hı.
Hı hı.
klibimiz.
Hı hı.
Ve Emre Fel'i çok beğendim. Hani bir müzisyen olarak çok beğeniyorum. O yüzden bir numara, numara Sana El Pençe.
Okey. Çok iyi.
Hı.
Sen?
Benim üç numaram Gülşen Bal.
Hı, oh, okey.
Ben replay bakımından bakıyorum. Hani en çok hangileri dinlendi, dinledim bu sene.
Dinle. Okey.
Bal'ı gerçekten çok dinledim. Çok aşık olmuştum şarkıya. İki numaram S O S.
Aha.
Hani dediğin gibi Bakü'nün kapısını açtı bize hani.
Gittik geldik.
Gittik geldik hani fanlarımız sayesinde de yani izleyicilerimiz sayesinde de hani öğrenmiş olduk.
Evet. Evet, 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 evet.
Evet, yoksa onu siz yazmasaydınız gerçekten
Evet. Onu ha- olmasaydın zaten
Evet.
aklım şundan
haberimiz olmazdı
Evet.
geçiyor.
aynen. Bir numaramda Emre Fel Sana El Pençe Duymam.
Okey.
O şarkıyı herhalde en çok dinlediğim bu sene şarkı Sana El Pençe Durmam.
Anlıyorum.
Spotify Wrapped'de de o çıktı zaten. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Neredeyse iki şarkımız, iki şarkıda hep üçümüzün top üçünde de var.
Hı hı.
O bende mesela şimdi üç numara, bende Emre Fel üç numara.
Hı hı.
Normalde benim dinlemediğim e, tarz şarkılar bu türler. Ama Emre Fel bir ne bileyim bana bir yeni geldi. Bana bir beni çekti böyle.
Hı hı.
O yüzden Emre Fel'i top üçüme mecbur koymak zorundayım. Hani kendimi buna şey hissediyorum. İki numaramsa Aygün Kazimova S O S.
<laughs> Evet.
Sizin dediğiniz gibi yeni yeni bir şeydi bizim için ve iyi ki ne iyi ki ne dinledik ve gördük o klibi, o şarkıyı.
Ya çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Şimdi artık fanı da olduk zaten kendisinin.
Aynen.
Bir numarada benim bu sene bana ilaç gibi geldiği için, bir psikolojim o kadar iyi olmadığı zamanda beni mutlu bir mood'a soktuğu için hayır.
Bir yol bu. Apıtı.
Evet. Çok beni eğlendirdiği için, çok şey bir durumdayken klibi olsun, şarkı olsun çok mutlu olduğu için beni resmen bir ne, ne derler ona, bir push verdiği
Aa, okey.
Hı hı.
için psikolojime motive ettiği için çok eğlendirdiği, çok eğlendiğim bir şarkı olduğu için çok replay'i de zaten çok dinledim.
Motive etti seni. Evet. Hı hı.
O yüzden ona veriyorum.
Hı hı.
Okey, tamam.
Yani aslında dedim ya, em, S O S'le zaten em, sana El Pençe Durmam
<chuckles>
Emre Fel'le S O S.
<laughs> üçümüzün de top üçünde var.
Aynen doğru. Evet. En sevdiğimiz şarkılardan.
Vay be, bu kadar. Demek ki ya zaten bu şarkıları böyle yazarken, e, video, e, kanalımızın böyle, e, videolarına bakarken, izlerken tamam biz hani tam bu senenin başında başlamadık.
Hı hı.
Ortasında başladık.
Ortasından, ilkbahardan başladık
Beşinci ayda.
Mart, Nisan değil miydi? Başta? Yoksa daha mı?
Mayıs.
sanırsam ve
Mayıs'tı.
Hı
ondan beri
Lambalar ilk, ya, Mayıs'tı işte ya.
kırk beş kırk altı video mu ne yapmışız ve dedim aa o kadar yapmışız vay be.
hı. Hı. Ne kadar birikiyor değil mi?
Evet, çok birikiyor.
Fark etmiyorsun.
Hatta ilk videolarımız bu kanalda, Almancamız varsa onları izleyebilirsiniz.
Doğru, Almanca yapmıştık.
Almanca videolarımız da çok, birkaç tane vardı.
Sonra İngilizce yapmayı düşündük. Dedik ki fazla
Düşündük, dedik yok boş ver.
Sonra
Son, sonra bir baktık ki zaten Türk yorumlar çok geliyor.
konuşamayız. <chuckles>
Çok gelmeye başladı.
Evet.
Türk videoları çok beğenmeye baş-, beğenilmeye başlıyor dedik. O zaman biz en iyisi
O zaman Türkçe'de kalalım.
daha çok Türkçe yapalım.
daha çok Türkçe yapalım.
Ama ben yine de ara sıra yabancı getireceğim çünkü.
Bu sefer getir, tabii ki
Hı hı.
Yani şeyden çe-, em, söyleniyorum.
getir.
Çok Türkçe pop istediğim tarzda gelmiyor. Hayır, çok denenmiyor da bence.
Hı hı. Hı hı.
Deneyenler az ve çok Türk, Türkiye'den gelen şarkılar çok daha çok böyle, e, trap, rap tarzına kaçıyor ve hepsi birbirine benziyor gibi
Hı hı. Hep aynı tarzda
Hı hı.
geliyor.
ilerliyorlar. Hı
O yüzden şu aralar pek çok dinlemiyorum ama yine de güzel olmayan şarkılar yok değil. Güzel olan gerçekten hala var. Bugün mesela en çok bugün dinlediğim, beğendiğim Emre Fel'in son şarkısını çok beğendim.
Hı hı.
Mesela çok güzeldi.
hı. Hı hı.
Veya Ship. Ship mıydı?
Şıp.
Şıp.
Selin bak onu eve gidip dinleyeceğim. Onu da
Hı hı.
Evet, o da güzel bir şarkıydı.
çok beğendim.
O da çok güzel bir şarkı.
Bu beni mutlu ediyor. Hala güzel şeyler yapılıyor.
Evet evet.
Ama ben şu aralar yabancılara biraz taktım.
Aynen, ben de. Ben zaten daha çok yabancılardaydım.
Hı hı.
O yüzden yani yabancılar getirmeye de devam edeceğim yani. Her buluştuğumuzda bir şarkı kesinlikle getireceğim.
Kesinlikle. Lütfen, lütfen, evet. Evet, evet, evet. Sen de Türkçe hala devam ediyorsun.
Ben daha çok Türkçe dinliyorum evet.
Hı hı. Ben internasyonel dinliyorum abi, bana her şeyi.
Ben de yani Afrika'dan da dinleyebilirim.
Yani hoşuma gidiyorsa evet,
Yani kulağa hoş geliyorsa ben de beğendiysem ben de dinlerim tabii
Japonya'dan da şarkı dinleyebilirim.
evet.
ki.
O yüzden ben şeylerden bıkmaya başladım yavaş yavaş.
Bu arada bir rap.
Bunu kendimde fark ettim. Bazı şarkılar TikTok sayesinde çok viral gidiyor ya.
Hı hı.
TikTok'ta çok dinliyorsun, dinliyorsun bazı şarkıları.
Ha evet, sıkılıyorsun.
O şarkılardan çok bıkmaya, sıkılmaya başladım ben.
Evet evet anlıyorum. O bende de var.
O maalesef TikTok'un sayesinde olan bir şey işte.
Hı hı. Ya.
O yüzden ama yoksa işte zaten bir de böyle şarkıların kısacık olması beni çok rahatsız ediyor.
Hmm. Evet. Bu arada Wrapped Yayınlandı Spotify'da. Benim bir numaram yabancılarda Taylor Swift. Türk, Türk, Türklerde Mabel ve ardından Sezen Aksu.
Her zamanki gibi.
Yılın şarkısı da benim için Birds of a Feather.
Ha senin şey listende, Spotify listende mi?
Evet, sen onu çok beğendin.
Yani en az beş yüz kez dinlemişim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sen de yaptın mı?
Ben, ben de Apathy çıktı zaten. O, halbuki o kadar uzun süre olmadı çıkalı.
Şaka gibi ne kadar dinledin ki?
Ben çok dinledim onu. Dedim ya bana çok iyi geldi. Öyle bir zamanda tam benim için tam doğru zamanda geldi. Hani klibi de çok eğlenceli ya onun böyle. İnsan hiç değilse iki dakikada olsa, üç dakikada olsa onu izlerken kendi dünyasından böyle bir oyalanıyorsun.
Evet. Evet.
Hani o çıkıyorsun oraya giriyorsun.
Aynen, aynen.
O beni çok şey motive etmişti o şarkı. Halbuki şarkının şeyi anlamı zaten bir alkol içmiyor. <laughs> Boş ver.
İşte tam tam sana göre.
Ne alaka? <laughs>
Hiç şey önemli değil. Ya sırf jenerik bir şey de olabilir. Veya akustik bir şey de olabilir.
Evet, bana verdiği bana verdiği his önemli benim için hani.
Doğru.
O zaman iki bin beş, iki bin yirmi beşte dinleyeceğimiz, react yapacağımız şarkılara heyecanlı.
Güzel. Hı hı.
Yani bu sonra bizim ikinci sezonumuz mu oluyor? Bu yani birinci sezondu şimdi.
<laughs>
Hayır.
Bitti. İkinci sezona geçiyoruz.
Evet.
Ha, evet.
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 Yani ilk
Bakalım hangi şarkılar bizi bekliyor seneye. Çok heyecanlıyız.
öncelikle herkese mutlu yıllar.
Herkese teşekkür ederiz. Bu sene bizi yalnız bırakmadığınız için, videolarımızı beraber izlediğiniz için,
Bizi takip ettiğiniz için.
destek olduğunuz için.
E, bir ara buluşamamıştık ama yine de pes etmeyip Damla videosunu beklediğiniz için.
Evet.
Evet, doğru.
Evet. Evet, evet. Ya bazen oluyor işte işlerimiz çok oluyor.
Aynen.
Çok
Evet.
Ya.
meşgul oluyoruz.
Hı hı.
Bazen biraz daha uzun sürüyor buluşmamız.
Hele ki bu videoyu izlerken bile ben çalışıyor olacağım. Bana tatil yok. Yani işte birinci aya kadar. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen bize yeni videolar yazmayı unutmayın.
Evet.
Yeni video, yeni yılda da umarım çok çok güzel şarkılar dinlemeye devam ederiz.
Ve inşallah bizi izlemeye devam edersiniz yeni yılda da.
İnşallah.
Çok seviniriz.
Herkese mutlu yıllar.
Kendinize, kendinize iyi bakın.
Herkese bol bol sağlık getirsin yeni yıl. Para getirsin, mutluluk getirsin, şans getirsin, aşk getirsin, aşkı olmayanlar.
Şans getirsin. Aşk getirsin. Nerede, nerede? <laughs>
<laughs> Yani manifestlememiz lazım böyle şeyleri.
O zaman gelecek diyeceksin.
<laughs>
Aşk gelecek, para gelecek, sağlık gelecek.
Aynen.
Zaten sağlık en önemlisi.
Aldım, kabul ettim.
Güzel şarkılar dinleyelim.
Ve güzel şarkılar
Abi bence,
Evet, güzel şarkılar.
gelecek.
bence iki bin yirmi dört yılı müzikal alanda çok güzel.
Bizim için önemli olan o. Evet, doğru,
Çok güzel
Şarkı anlamı, evet.
kesinlikle. Hı hı.
şarkılar çıktı, çok güzel albümler çıktı.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ben de sadece Türkçe, Türk pop müziğine bakmıyorum.
Komple. Global.
Komple bence iki bin dört yılı çok yeni şarkılar, yeni artistler çıktı bir kere.
Hı-hı.
Hı hı.
Umarım iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dördü de geçer.
İnşallah.
İnşallah. Ama eğer böyle devam ederse geçebilir.
Evet.
Hı hı.
Ama şimdi bak bu sene çok em, artist Yeni albüm çıkardı, yeni şarkılar çıkardı.
Hı hı.
Belki de iki bin yirmi beş daha sakin geçebilir o yüzden.
Olabilir ama benim de beklediğim albümler var. Cardi B çıkaracak mesela.
Hı hı. Hı hı.
iki bin yirmi beşte de bir şeyler var.
Hadi bakalım o zaman.
Sizi bekliyor o zaman.
Blackpink mi dönecekmiş diye düşündüm.
Blackpink dönecek, evet evet. Planlı. Ama ne zaman dönecekler belli değil. Yani belki senenin sonunda da dönebilirler.
Harry Styles'tan bir şeyler bekliyorum.
İnşallah güzel bir sene bizi bekliyor.
Chappell Roan bekliyorum yeni albüm. Olivia Rodrigo yeni albüm bekliyorum. Yani bitmeyecek böyle.
<laughs> Say say bitmez.
Okey. Demek ki gelecek sene de büyük bir ihtimalle güzel bir sene, müzik konusunda güzel bir sene olacak gibi.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın ve
Bizi yeni yılda da dinlemeye devam edin.
devam edin. Yeni videolarımızda, yeni yılda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.